Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Muhteşem bir canlı yayın yapacağız şimdi. Yine güzel bir duamız var arkadaşlar. Şöyle yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, bağlantımızda bir sorun yok. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, şöyle sayımız birazcık çoğalsın. Hemen duamıza başlayacağız. Öyle bir dua ki bizleri koruma anlamında çok güçlü. İnşallah sizler de bu duayı benimle birlikte okuyun. Amin deyin duamıza. Rabbim şimdiden makbul buyursun. Evet, yeni gelenler şöyle bir yayınımızı hemen beğeni verin arkadaşlar hızlıca. Bildirim gitsin diğer kardeşlerimize de. Evet, şu an bakayım kaç kişi olmuşuz. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. YouTube yine bildirim atmadı. Bildirim gitmedi arkadaşlar kimseye. O yüzden şöyle bol bol beğenelim. Bakın 5 kişi katıldı. Bildirim sıkıntısı var. Allah Allah, çok ilginç. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Lafı fazla uzatmadan hemen duamıza başlayalım biz. Arkadan gelenler de bizi takip ederler. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ey Rabbimiz! Ettiklerimize binlerce tevbeler olsun. Günahlarımız çoktur ama senin rahmetinde her şey gizlidir ve senin rahmetin her şeyden üstündür. Her şeyi kuşatmıştır. Rahmetin gazabını geçmiştir. Bize rahmetinle muamele eyle. Ey Rabbimiz! Bazı yüzlerin ağarıp bazı yüzlerin kararacağı günde bizi yüzleri ak, gönülleri pak olan sevgili Resulünün bayrağı altında toplanan mesut insanlar zümresine kat. Onun yanında cennete girmeyi, mübarek cemalini görmeyi, senin dostlarınla komşu olmayı ve en büyük makam olan rızana ulaşmayı nasip eyle.
Ey Rabbimiz, mülkün sahibi sensin. Dilediğine mülkü verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini aziz, dilediğini zelil edersin. Bütün hayırlar, iyilikler senin elindedir. Sen her şeye kadirsin. Sen lütfedensin, bize dünyada ve ahirette iyilikler ver. Ey Rabbimiz, bizim ve çocuklarımızın kalplerimize İslam nurunu, Kur'an hidayetini bahşeyle. Bütün soyumuzu İslam'a ve Kur'an'a bağlı insanlar eyle. Hepimizi Müslüman olarak yaşat. Bizi dünya ve ahiret mutluluğuna nail eyle. Ey Rabbimiz, Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yüzü suyu hürmetine Müslümanların kalplerindeki her türlü ayrılık tohumlarını gider. Bizi ashab-ı kiram gibi birbirine dost ve birbiri için yaşayan insanlar eyle. Ya Rabbi, şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizi gök orduların ile manevi orduların ile koru, manevi ordularınla destekle. Semadan ve yeryüzünden, arzdan gelebilecek olan her türlü felaket ve fitneye karşı sen cümlemizi muhafaza buyur Allah'ım. Ya Rabbi, şu yayında olan bütün kardeşlerimizin etmiş olduğu duaları makbul eyle. Kabul olunan dualar hürmetine cümlemizi affeyle. Ya Rabbi, ellerimizi sana açtık, kalbimizle sana yöneldik. Şu an Kabe'nde tavaf eden bütün kullarının yüzü suyu hürmetine dualarımızı makbul buyur. Ya Rabbi, Kabe-i Muazzama'da sana el açıp dua eden ve dualarını kabul ettiğin kullar hürmetine bizleri de affeyle. Allah'ım, Medine-i Münevvere'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzur-u pakinde sana dua eden her kim varsa bütün dualarını makbul eyle ve o kabul ettiğin dualar hürmetine cümlemizi azad eyle, cümlemizi günahlardan azad eyle Allah'ım. Ya Rabbi, şu an bu yayında olup da duamıza amin diyenleri nar-ı cehiminde yakma. Ebedi yurt olan cennet hayatını, ahiret hayatını hepimiz için mübarek kıl ve cennette senin cemalini görebilen kullarından eyle cümlemizi. Ya Rabbi, ellerimizi sana açtık, dualar ediyoruz. Ya Rabbi, dualarımızı makbul buyur. Ya Rabbi, şu an bu yayında olup da Senden her ne muradı varsa, her ne isteği varsa bütün kardeşlerimizin isteklerini dergâh-ı izzetinde makbul buyur Allah'ım. Ya Rabbi cümlemizi affeyle. Ya Rabbi cümlemizi affeyle. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'meh ve devamel afiyeh ve husnel hatimeh. Ya Rabbi sen bizlere afiyet ver. Sonumuzu güzel eyle, hayırlı eyle. Ya Rabbi şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin işlerini güzel eyle. Hayırlı kapılar aç Allah'ım. Duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizi her türlü kötülükten muhafaza buyur Ya Rabbi. Ya Rabbi sana el açıp da senden bütün hacetlerini isteyen her kim varsa bütün hacetlerimizi gider Allah'ım. Ya Rabbi şu an bu yayında olup da sana dua eden ve senden bin bir türlü isteği olan, farklı farklı hacetleri olan bütün kardeşlerimizin hacetlerini gider Ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemizi her türlü kötülükten muhafaza buyur. Ya Rabbi cümlemizi Şaban ayının şu mübarek gecesinde 23. gecesinde affettim dediğin kullarından eyle. Ya Rabbi bu geceyi, gecenin en özel vakitlerini özellikle fecr vaktinde etmiş olduğumuz dualarımızı makbul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi gece namazlarına daim olanlardan eyle cümlemizi. Ya Rabbi gece namazlarını kılıp gece namazlarıyla sana yaklaşabilen kullarından eyle cümlemizi. Ya Rabbi şu an bu yayında olup da duamıza amin diyenleri en sevdiğin kullar arasına ilhak eyle Allah'ım. Amin amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, yine güzel bir duaydı. İnşallah bu duayı bugün, bu gece dinleyin, amin deyin ve sevdiğiniz bütün herkesle paylaşın. Onlar da istifade etsinler inşallah. Onlar da faydalansınlar. Şimdiden dualarımız makbul olsun. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla kardeşimize gitmesi için yorum kısmına da bir amin yazın. Aminlerinizle duamızı mühürleyin inşallah. Ve kanalımıza henüz abone değilseniz eğer mutlaka abone olun arkadaşlar. Hepinizi beklerim. Gece saat 11 civarında başka bir yayınımız olacak inşallah. Hepinizi o yayına da beklerim.
Bu geceler çok önemli. Ramazan-ı Şerif'e şurada bir hafta falan kaldı. Bundan sonra her gece çok özel yayınlar yapacağız arkadaşlar. Maneviyat dolu yayınlar olacak inşallah. Hepinizi bekliyorum. Şimdiki şu yayınımıza çok az kişi katıldı. Sebebi de birincisi YouTube bildirim göndermedi. Bazen yayınlarda hiç bildirim atmıyor. Bildirimleri kapatıyor. Çok tuhaf. Ve biraz erken bir saat oldu sanırım. O yüzden de olabilir ama daha önce bu saatlerde yaptığım çok yayınlar yani 200, 250, 300 kişi falan katılıyordu. Nedense şimdi hiç katılan olmadı. İşte sebebi de bildirim gitmedi. O yüzden sizler WhatsApp listenizdeki bütün sevdiklerinize gönderin inşallah. Herkes eşiyle dostuyla paylaşsın bu yayını inşallah akşam saatlerine kadar bir 10.000 kişiye ulaştıralım arkadaşlar. Yani WhatsApp'tan herkese gönderin, herkese ulaştırın. Onlar da eşine dostuna göndersin. İnşallah bu duamıza amin desin herkes. Rabbim makbul buyursun şimdiden. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.